Ee, endişelenecek bir şey yok. Manas'ın sadece biraz ateşi var. Şimdi ona ilaç yazacağım. Birkaç güne iyileşmiş olacak.
Tamam, peki. Şey, doktor bey, bu arada Arav nasıl oldu? Siz tedavi ediyordunuz değil mi?
Hangi Arav? Ben o isimde birini tedavi etmiyorum.
Hani şu Chaudhry Charan Singh'in oğlu, şey, motosikletten düşüp yaralanmıştı. Sizin tedavi ettiğinizi duymuştum.
Yanılıyor olmalısınız Bayan Purvi. Chaudhry'nin oğlu kaza geçirseydi kendisi mutlaka beni çağırırdı, ne de olsa bu köyün en deneyimli ve tanınan doktoruyum. Bu arada Bayan Purvi, bu köyde neler olup bittiğini herkes çok iyi bilir. Chaudhry'nin oğlunun kaza geçirmesi ve bunun köyde bilinmemesi böyle bir şey imkansız. O yüzden yanılıyor olmalısınız. İlaçları yazdım. Tam zamanında vermeyi unutmayın.
Tamam, teşekkür ederim doktor bey.
Ben gideyim.
Nandini bana Arav'ı Doktor Gupta'nın tedavi ettiğini söylemişti. Ama doktor açıkça böyle bir şey olmadığını söyledi. İyi de Nandini bana neden yalan söyledi? Neden? Doktor Arav'ın kaza geçirmediğini söyledi. O zaman gördüğüm yaralar nasıl oldu ki? Nandini'nin benden bir şeyler sakladığına eminim. Ama gerçeği nasıl öğreneceğim? Bu Virendra'nın telefonu. Böyle önemli bir günde telefonunu evde unutmuş. Evden çıkmadan önce gidip ona telefonunu versem iyi olacak. Mesaj Nandini'den. Affedersiniz, Bay Virendra'yı gördünüz mü?
Dışarı çıktı.
Vrendra!
Purvi, ne oldu? Niye gerginsin?
Veer, lütfen beni hemen Virendra'ya götür. Hadi hadi.
Tamam Purvi, götüreceğim ama önce bana ne olduğunu söylemen gerek, tamam mı?
Veer, şey, ben Manas'ın odasındaydım. Virendra telefonunu orada unutmuş. Virendra'nın telefonundan Nandini'nin mesajını okudum. Şöyle yazmıştı. Seçimlerde adaylıktan çekildiğin için teşekkür ederim baba. Nandini istediği için baban adaylıktan çekilmiş. Virendra neden böyle yapıyor? Nandini ondan neden böyle bir şey istedi bilmiyorum. Bir sorun olduğuna eminim Veer. Lütfen beni babana götürür müsün? Acele et.
Purvi, aslında ben Nandu'nun babamdan bunu niye istediğini biliyorum.
Ne?
Evet, aslında
Eğer sen biliyorsan nedenini söyler misin lütfen?
işin doğrusu ben biraz...
Baba! Dur baba! Ara! Ara! Lütfen, lütfen arabamı koru baba. O benim arabamı öldürecek.
Elimizdeki son sonuçlara göre Virendra Pratap Singh'in oy sayısı üç bin dört yüz elli beş. Sakin olun. Ve Chaudhry Charan Singh ise beş yüz kırk iki oy aldı. Sayım hala devam ediyor. O yüzden seçimi kimin kazandığı sayım tamamlandıktan sonra duyurulacak.
Duyurulacak ne var? Virendra Pratap Singh bu seçimleri kazandı bile. Muhtarımız kim olsun istiyoruz?
Virendra Pratap Singh'i istiyoruz.
Muhtarımız kim olsun istiyoruz?
Virendra Pratap Singh'i istiyoruz.
Şu köylüler de çok saf. Zavallı insanlar, onlara gerçekten çok acıyorum. İnandıkları insanın, oy verdikleri insanın çok sevdikleri Virendra Pratap Singh'in onlara ihanet edeceğini farkında bile değiller. Onların tezahüratlarını dinlemekten sıkıldım. Hele bir muhtar olayım da ondan sonra onlardan bu tezahüratların hesabını teker teker soracağım. Kanlarının son damlasına kadar sömüreceğime emin olabilirsin. Ben de bunu yapmazsam adım Chaudhry Charan Singh olmasın. Aferin sana gelin. Affedersin. Aslında kızım demeliydim.
Tebrik ederim Virendra Pratap Singh. Bir kez daha Revari'nin muhtarı olacaksınız.
Beni tebrik etmenize gerek yok. Çünkü seçimlerde adaylığımı çekmek istiyorum.
Ama neden muhtar? Yoksa baskı altında mısınız? Durum buysa bize söyleyin. Biz size yardımcı olabiliriz.
Öyle bir şey yok. Aslına bakarsan ben artık bu işlerden biraz sıkıldım. O yüzden de çekilmek istiyorum. Ayrıca bildiğiniz gibi Revari'de hiç kimse ama hiç kimse Virendra Pratap Singh'e baskı yapmaya cesaret edemez. Ben sadece bu işlerden sıkıldım.
Zamanında yetişemezsek her şey berbat olacak. Tanrım yardım et. Lütfen oraya zamanında yetişmemize yardım et Tanrım, lütfen.
Peki bunu iyice düşündünüz mü?
Evet.
Tamam o zaman. Lütfen bu belgeleri imzalayın. Ama sizin bu kararınızdan sonra e, Revari'nin yeni muhtarı Chaudhry Charan Singh olacak. Burayı imzalayın lütfen.
Bayım lütfen böyle yapmayın. Hatamızı kabul ediyorum. Lütfen izin verin gidelim. Acil bir işimiz var lütfen.
Gitmenize izin vermeyeceğim. Gidin de görelim.
Bak bana anahtarımı geri ver. Ne yapıyorsun sen? Anahtarımı geri ver. Versene şunları, ne bekliyorsun?
Çok istiyorsanız yürüyerek gidin.
Bizim işimiz var diyorum. E Purvi, anahtarlar sende kalsın.
Dur Virendra.
Purvi?
Purvi.
Virendra lütfen, lütfen o kağıtları imzalama.
Hayır Purvi, lütfen, lütfen babamı durdurma. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Lütfen anlamaya çalış. Benim bütün hayatım buna bağlı. Baba, sen her şeyi biliyorsun. Lütfen durma. Ben, ben bunları Purvi'ye anlatırım.
Hayır Nandini, lütfen bekle. Virendra sana bir şey söylemem gerek. Lütfen bir kez olsun dinle. Sana bir şey söylemeliyim. Lütfen Virendra.
Burada neler oluyor böyle?
Yalvarırım dinle beni lütfen.
Bu saçmalık da nedir bayım? Köylüler dışarıda kimin yeni muhtar olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorlar ve burada saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. Söyleyin de şu belgeleri bir an önce imzalasın.
Rica etsem ona biraz sessiz olmasını söyler misiniz? Hı? Önce onları bir dinleyelim. Sonra ne gerekiyorsa yapacağım.
Tamam Bay Virendra ama elinizi çabuk tutun lütfen.
İkinizin de sormak istediği bir sürü soru olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama inanın bana aklınızdaki bütün soruların cevabı bende. Emin olabilirsiniz. O yüzden seni son anda durdurmak için buraya geldim. Nandini, Arav'ın başına gelenler hakkında her şeyi öğrendiğimi bilmeni istiyorum.
Yani?
Yani Arav'ın durumu şu anda gayet iyi Nandini. Artık ona kimse zarar veremeyecek. Ve Virendra, Arav'ın iyiliği için seçimlerden çekilmene artık gerek yok. Muhtar yine sen olacaksın.
Ama, ama ya arabamın başına bir şey gelirse? Sen bütün bunları nasıl öğrendin?
Nandini, bana güvenebilirsin. Arav'ın durumu gayet iyi. Ona hiçbir şey olmayacak. Şimdi ikiniz de beni iyi dinleyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.